Ne haber arkadaşlar? Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sınıfta yaramazlık oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yepyeni bölümdeyiz. Sınıfta yaramazlık oyunu efsane bir oyundayız ve bugün yepyeni güncellemeleri görmeye çalışacağız. Oyun güncellendi. Harika güncellemeler yapıldı ve başlıyoruz. Hah, gene başladık. Dostum pizza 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 parti. <laughs> Pizza parti. Hocam ne yapıyor hocam? Evet, şu an bizim sınıf gene çılgın bir sınıf. Arkadaşlar oyun güncellendi dediğim gibi ve yepyeni güncellemeler yapıldı. Bugün hepsini teker teker göstermeye çalışacağım. Kategorilerde bir sürü yeni gelen şeyler var. Ee, Robux'ta olanlarda da var. Bakın Robux'lara tıkladığınızda Christmas in Ohio var. Update güncellenmiş Christmas yılbaşı partisi var. Aşağıya doğru indiğinizde e, bakalım neler var. Science var. mister Beast falan gelmiş. Dostum mister Beast mi? Aynen mister Beast gelmiş. Bakayım. Dodgeball diyor. İki bir de tuvalet diyor. O, o zaman mister Beast diğerlerine geldi. Dur bakayım. Robux. Heh, son eklenen. O evet. mister Beast kırk puan. Aynen mister Beast kırk puanmış. Okey, başlıyoruz sınıfta. Chill Guy diyor. Ya abi ne yapıyorsunuz? Dostum bu da çılgın. Bizim sınıf bir durur musunuz? Chill Guy'a bakıyorum. Aha. Chill Guy'da böyle bir şey çıktı. Dostum bu neydi? <laughs> Bu ilk gelenlerden bir tanesi. İkinci mister Beast arkadaşlar. Aa, mister Beast'te para atıyorsun. mister Beast gibi tümü var. Dostum ne yapıyorsun? <laughs> Give it, give it, give it bağırıyor. Arkadaşlar şimdi bundan son eklenenlerden bir tanesini de mister Beast'ten ben daha büyük bir şey bekliyordum yalnız. mister Beast para dağıtıyor her zaman olduğu gibi. Spin ver var arkadaşlar. Sıfır spinimiz var. Burada Royal Table ve vesaire varmış. Bir tane spin çevireceğiz. Bu da oyuna yeni eklenenlerden bir tanesi bu arada. Oyunun güncellenmesi güzel olmuş ama bakalım daha fazla neler eklenmiş. Çünkü ekstra eklenen şeyler de var. Bir tane spin çevirelim. Dostum inşallah güzel bir şey çıkar. Ya sekiz elmas çıktı. O yüz bin puan da varmış ha bu arada. Ee, bir tane daha çevirmeyeceğim çünkü Robux'ta olan bazı şeyleri kullanacağım. Ödev yaptı. Ödevimizi yapalım. Ne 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 Humans salladım arkadaşlar. Eee Elephant yani beer dedi. Beer dedim, salladım. Kesin bu yanlış. Kesin bu yanlış. Şunu seç. O dayı. O öğretmenim. Ben geldim ya Heronpuppy. Heronpuppy senin ödevin yanlış oğlum, senin ödevin yanlış oğlum. Sana hiçbir puan yok oğlum. Tamam hocam vermeyin o zaman. Troll'de bakalım arkadaşlar. Troll make player do action. Aa, bir oyuncuya bir istediğiniz aksiyonu yaptırabilirsiniz. Aksiyon name. Maximum price iki yüz, iki yüz puanmış arkadaşlar. Aksiyon name. Aksiyon name ne yaptı yani? Aksiyonun dur ismini bulmam lazım. Bir tane oyuncuya ekstra bir şey yaptıracağız ama aksiyonun ismine bakalım. Ee, Powerful'dan bakalım. Powerful'dan. Hmm, baby party. Seçtiğim bir kişiye baby party yaptırmak istiyorum. Dostum yapılabilirse helal olsun. Aynen. Baby party. Baby party. Doğru mu? Baby party doğru. Hangi oyuncuyu seçmek istersin? Konuşan biri var ya, ona yaptıracağım, bekle. Kim bu konuşan? Ne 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 diyen. Aa, bu çıldıran çocuğa verecek bak. Ben de tamam dur bir dakika şu çocuğa basacağım. Ne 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 yapana basacağım. Ee, otuz dokuz elmas da ödemek istiyorum. Aa dostum adam başladı. <laughs> O da bebek parti yaptırır arkadaşlar. Oo, oyuncu oyundan kovmak istersen bin yüz doksan dokuz Robux'muş. Wow.
Aha aha. Change avatarını değiştir dedi yüz yirmi dokuz Robux'a. İstediğim avatarımı yaptırıyorum trollde. Bu arada çocuk bana bakıyor şu an benim odamda. Çocuk etrafa bakıyor. Diyor ki bana kim yaptırdı bunu acaba?
Dostum anlamadı.
Çocuk hala anlamadı bu arada arkadaşlar. Onun bunun kim yaptırdığını. Lan iki bir tuvalet dodgeball. Aa, library kütüphaneye gitmeye gelmiş bak. Onu ilk defa görüyorum. Bir dakika, library'e bak, üç yüz kırk dokuz Robux. Arkadaşlar bu ne?
Dostum Halloween yaptı.
Oo, Halloween gelmiş. Wow. Powerful ama bu. Abi ben yeni gelenleri göremiyorum ki. Aynen Halloween party gelmiş yüz elliye. Ben de yapayım bunu. Al bakalım. Woohoo.
Dostum on numara.
Sınıfta yaramazlık böyle yapılır. <laughs> Ya bu oyun niye böyle çılgın ya? Hayaletler dans ediyor. Hocam ne diyor bakayım? Heronpuppy yeter artık sus oğlum. Not again yet diyor. I M D F bu. Ya şu öndeki çocuğa bir şey yaptıracağım. Bu çocuk yapıyormuş her şeyi. Onu trolleyeceğim. Bekle. I M D F full. Blind for thirty seconds. Change avatar. Mute for bir minute. Eee, users avatar dedi. I M D F denen çocuğa yapacağım. Bu arada arkadaşlar burada ödüller falan var galiba. Evet, burada ödüllerimizi bir toplayayım. O çocuğa bir şey yaptıralım dur. Eee, Chill guy ve give it to me. Bunlar aksiyonların yeni gelenlerini denedim. Ya oğlum sus artık yeter ya. Ne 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 yapıyor sürekli ya.
Dostum bu nasıl bir çocuk çıktı be?
Evladım. Bekle arkadaşlar bir dakika. Dur ben önce bizi bir şeye götüreyim ya. Bekleyin arkadaşlar, bulamıyorum. Robux'ta olanlar neredeydi? Şurada. Yukarıda mı? Yılbaşı olanlara gidelim. Christmas in Ohio Christmas Party. Yılbaşı partisi yapacağım. yüz doksan dokuz Robux veriyorum. Bu arada gene bu oyun çok Robux harcıyor yani. Veriyorum. Bu arada sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Christmas Party. Aha. Noel Baba ile ben gidiyorum. Beni bizi izliyorlar şu an.
Dostum fena. Dostum ne yapıyorsunuz?
Noel Baba turboyu kökledi. Vay çok güzel. <laughs> Vay çok iyi. Aa, arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Dostum bunu sevdim.
Ve geri geldim. <laughs> Video beğenmeyi unutmayın bu arada arkadaşlar. Öndeki çocuk çıkmış oyunu. Çok şükür. Sınıfta bir sessizlik var. Ben de dedim ki bu sessizlik nereden? Random Robux aksiyon diyor. yüz otuz dokuz Robux'a bir de bunu veriyor. Aa, gene geldi ya. O çocuk gene geldi. Ne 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 yapmaya başladı gene. yüz otuz dokuza rastgele bir aksiyon verdim. Tornado. Mega Movit geldi. Bütün sınıfa böyle kusarım işte.
Dostum ne yaptın?
Ya böyle olur işte, böyle olur. Allah camlar çatladı. Dün akşam bozuk bir yemek yemişim hocam. Hocam. <laughs> Herkes bana bakıyor şu anda. Herkes bana bakıyor şu anda. Gene bütün dikkatleri üstümüze çektik. Ee, bir dakikadan da kütüphaneye git dedik. Kütüphaneyi ilk defa göreceğiz. Bir de buna bakalım arkadaşlar yeni gelenlerden. Ben bir dakika kütüphaneye gidiyorum. Öğretmenim ben kütüphaneye gidiyorum. Hayır. Hayır dedi. Ama ben gidiyorum herhalde. Ben gittim arkadaşlar. Aa!
Dostum bu ne?
Yeni gelmiş burası. Bir dakikamız var, her yeri keşfetmemiz lazım. Arkadaşlar üst kat var, kitaplar falan var. Şifre falan vardır ha kesin burada. Bak burada kesin devil mi, canavar mı, yılan mı lan diyor. Arkadaşlar burada değişik şeyler var. yüzde yüz eminim değişik şeyler var. Ama burayı benim çok uzun süre keşfetmem lazım. Çok az dakikam kaldı eminim. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Yukarıda ne var? Kitaplar falan var. Kod falan var bence burada. Ee, ne diyor? Ee, bir şeyler söylüyorlar sürekli ama.
Dostum burada bir gizem var.
Kesinlikle burada bir gizem var. Burada da bir kağıt var. We could be family explosive non-liquid surgery falan, ne bileyim bir şeyler söylüyor arkadaşlar, anlamadım. Dışarıda kar yağmış durumda bu arada. Aa, çekti beni ya, ben anlamadım ama orada ne var. Christmas eventini oynamak ister misin? on saat sonra bitiyor dedi arkadaşlar. Şimdi bir de isterseniz buna girelim. Play diyorum. Create room diyor. Heronpuppy's room deyip hızlı bir şekilde başlıyorum. Bakalım yılbaşı eventine. Christmas Event iki bin yirmi dört. Sınıfta Yaramazlık oyununun yılbaşı eventi gelmiş. Vay. Intermission dedi. Başlıyor.
Dostum ne yapacaksın?
Santa Workshop diyor. Wow. Noel Baba'nın dükkanında bir şey yapacağız herhalde. İçeri girebiliyor muyuz? Şu an içeri giremiyorum. on saniye sonra gireceğim büyük ihtimalle. Şurada geyikleri falan var. Ne yap- Noel Baba ile birlikte hediye mi yapacağız? En çok hediye yapan puan mı alıyor? Nasıl bir oyun? Çok merak ettim. Hadi bakalım. bir sıfır. Başlıyorum. Başlıyorum. Aha. Hey hey help me. Snowman kırdı dedi. Şu Snowman Noel Baba'nın arabasını kırmış galiba. Hızlı ol. beş dakikamız var. Bol şanslar. Yılbaşı gecesi bugün dedi. Kızak inşa etmek için parçaları bul. Bazı odalarda ve anahtara ihtiyaç duyabilirsin. beş dakikamız var ve bu beni kovalıyor. He. Tamam, parçaları bulalım. Kapıları açalım lütfen. Bazı odalara anahtar ihtiyacımız varmış. Buzdolabı açılıyor mu? Buzdolabı açılmıyor. Şöyle. E, tamam işte şu tahta. Ay! Find a part first mı? İlk olarak diğer parçayı bulacağım diyor. Şu. Bunu onun üstüne koyacağız. Tamam.
Dostum aynen.
Okey, koydum. Ben bunu beş dakikada yapamayabilirim Noel Baba. Noel Baba bana güvendi ama ben bunu beş dakikada yapamayabilirim. Kutuların içinde bir şey var mı diye bakalım. Ay! Kardan adam gelme, kardan adam. Canavar kardan adam. Arkadaşlar bir şey bulamadım ama üst kata çıkacağım şuradan. Oradan zıplanmıyormuş. Ya kardan adam bir git Allah aşkına ya. Yukarı katta bir şeylerin olduğunu düşünüyorum. İşte buldum. Aa, o alamadım. Aa, yeşil kapı. Ya. Bir dakika. Donmuş oldum. Birisinin seni çözmesi mi lazım? Ya şaka mı bu ya? Dur arkadaşlar, otuz dokuz Robux verip çözeyim. Yuh, bunu da Robux'a bağlamışlar. Adamlar her şeyi Robux'a bağlıyorlar. Tamam, iki kapı var arkadaşlar. Anahtar bulmam lazım. Ya kardan adam.
Dostum zormuş.
Ya hayır ya hayır. Birisinin seni açması lazım dedi. Tamam, bir, bir kere daha veriyorum. Bak bu arada oraya geçiyoruz galiba. Bir kere daha çöz, çözül. Bunu takım arkadaşlarınıza falan yapmanız lazım bence. Evet ya, şuraya geçmek lazım. Anahtar nerede abi?
Kurabiye. Ağacın altında anahtar var mı? Yok. Ya dondu. Arkadaşlar sürekli donuyoruz. Zor bir oyunmuş bu. Kızağı inşa etme. Reset çekebiliyor mu? Reset çekemiyorum. E beni döndürecek kimse de yok. O yüzden oyuna tekrardan geri dönüyorum. Evet, tekrardan oyuna döndüm arkadaşlar. Oyuna basıyorum ve tekrardan sınıfa giriyoruz. Zormuş. <laughs> Zormuş. Bayağı zormuş.
Dostum çözülme olayı saçmaydı.
Evet, çözülme olayında oyuna bence birisiyle girmeniz lazım. O yüzden e, o biraz zor. Şimdi şöyle bir yapalım. Oyun geçidi diyor. Özel çalışma masası diyor. Tekrardan oyunumu ben İngilizceye çevireyim arkadaşlar. Powerful'da e, yeni gelmiş bir şey var mı diye bakıyorum. Pizza Party, Baby Party, Halloween Party. Bunlar zaten vardı. Ice Gun denen bir şey var. E, üç yüz puanda oluyormuş. Bak bu sanırım yeni. üç yüz puan için ne kadarmış? Gene bir otuz dokuz Robux veriyorum. iki yüz elli puan alıyorum. Ice Gun ya da dondurma tabancasını kullanacağız. Ben galiba onu görmedim gibi ya. Ice Gun. Oha. Oha. Çok iyi.
Dostum on numaraymış.
Vay. Ice Gun bu. Fart Gun denen bir şey var. Fart Gun ne acaba? Dur bir de onu görelim. Bekle. Ee, bir daha alıyoruz. Arkadaşlar bugün iyi Robux verdim he. Bu arada bu oyunun bence puanları gene de iyi. Ee, Fart Gun. Ana! Bütün sınıfı fartlatan şeymiş bu. Silahmış.
Dostum bu ne?
<laughs> Arkadaki çocuk da <laughs> onda oldu arkadaşlar. Bak bu sesi hiç sevmiyorum Heronpuppy. Susun artık dedi. Yeter oğlum dedi. Yeter. Öğretmenim dışarıda da bir şeyler var. Ben dışarıda çıksam mı acaba? Neyse dışarıda çıkmaya bir daha Robux vermeyeyim. Spin yok mu ya? İnsan bir spin verir. Bedava bir spin verir. O kadar oyuna para harcıyoruz. Sen bedava spin verir. Heh, ödev geldi gene. Hocam bu ne? Is yes, not no, not no, nope. Bunu hocam sallıyorum. A diyeyim bakayım arkadaşlar, salladım. Not no, is yes, not no. Negatif. Aa, bir salladım öğretmenim, inşallah doğrudur ya. Bir kere doğru olsun şu ödevim. Ya bir kere doğru olsun, bir kere ya. Sana puan yok ya. Çok zor soruyorsunuz öğretmenim. İzleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Sınıfta Yaramazlık oyununun güncellenmiş haliyle oynadık. Oyun çok güzel olmuş. Sizler nasıl buldunuz? Yoruma yazın. Özlediğiniz ve oyunu özleyenler var mı? Yorumda bekliyorum hepinize. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.